Aytekin Bey, ben bunlara biraz da dikkat eden biriyim. Metrekareye, yani kişi sayısı, kişi başına metrekare 1.7 metrekarelerdi yeşil alan. Şu anda bu 5'in üzerine çıktı.
Oo, çok iyi.
İdeali bunun 8 metrenin üzerine çıkabilmek tabii. Biz şu anda 5.4'lerdeyiz. Ha nereden oldu bu tabii? Dağda, yamaçta, düz ovalarda yeni yeşil alanlar açarak olmadı.
Değil, evet.
Evet, özellikle bizim ne yazık ki peyzajda kullandığımız için mutluyuz. Deniz dolgularıyla beraber bunlar oldu. İşte Portakallık ve Bağdatlı'nın karşısında yaptığımız hemen hemen 30-40 dönümlük yeni bir alanın yeşil alan olarak kullanılması. İşte Millet Bahçesi diye dediğimiz alanda 300 dönümlük yeni bir alanın doldurulması.
Bu 5'e çıktı dediniz, Millet Bahçesi dahil mi yoksa?
Tabii dahil.
Hadi.
Çünkü Rize biliyorsunuz yamaçlardan oluşuyor. Ama bunlara şu da eklendi tabii. Biz 2021 yılında revizyon imar planıyla beraber yeni imar akslarını bütün ilde belirlendi. Hatta boş kalan, yani hiç imar planına girmeyen alanları da inşallah 2024'ün 28 ve 9. aylarında bitecek. Yani bizim şu anda Pehlivantaşı'nda, Canpolat'ta, Bozukkale'de, Bozkale'de, Mezra'da ve bazı mahallelerimizin ek yerlerinde şey yok, uygulama imar planı yok. Onlar da 7-8. aylarda devreye girerek hem doğalgaza kavuşacaklar o sayede, hem de oralarda yeni park alanları ortaya çıkacak.
İnşallah.
O imar planıyla beraber daha da artmış olacak. Ama revizyon imar planıyla beraber mevcut uygulama imar planları içerisindeki yeşil alanlarımız da arttı. Ha bunlara ek olarak diyoruz, dolguyla beraber Millet Bahçesi'nin önünde 300 dönüm, İslampaşa'daki yerde yaklaşık 30-40 dönüm, yine Fener mahallemizde hemen Deniz Fener'ini yaptığımız yerde bir 15 dönüm, yine İslampaşa'nın önünde yeni ileri biyolojik arıtma yaptığımız yerde belirli bir alan alınacak. Bozukkale'nin önünde yeni bir dolgu alanı var. Bunlar dahil değil henüz. Yine üniversitemizin yaptığı dolguda limanda, büyük limanın arkasında da bir dolgu faaliyeti olacak. Bunlarla beraber 8 metreyi de aşmış olacağız yeşil alan bakımından.
Evet, çok iyi.